Lokman Hakim dedi ki oğluna, <coughs> oğlum en lezzetli yemekleri ye. En güzel yataklarda yat, rahat. En geniş evlerde otur. Ben fakirim yapamam deyince tam acıkıp yersen en lezzetli şeyleri yemiş olursun. Oruçta bunu herkes hissediyor. Sonuna kadar. 18 saatlik bir aradan sonra oturuyorsun. En basit gördüğün sofrada bile lezzet tahmin edemeyeceğin kadar yüksek oluyor.
Evet.
İşte bu eğitime ihtiyacımız var. Aç kalarak, acıkarak, kendimizi tanıyarak. Acıkınca ne oluyor yani hakikaten? Hakikaten ne oluyor? Susayınca falan ne oluyor? Bilmekte fayda var.
Bir acziyetimizi görmekte.
Hiçbir farkında olmadan böyle yetiştiriyoruz bazen ya. Yani çok zulüm ediyoruz aslında farkına varmadan. Tam yorulup da yatarsan en güzel, <laughs> en rahat yatakta yatmış olursun ve kimsenin malına göz dikmezsen evin en geniş, en ferah ev olur diyerek nasihat etti Hazreti Lokman Hakim.